Arkadaşlar bugün Türkiye'nin en büyük olmayan Migros'una gelmiş bulunmaktayız. Beylikdüzü Migros AVM'ye geldik. 5M Migros. Niye bilmiyorum. Falan parkı çektim normalde. Dedim ki Migros'a gidelim. Değişiklik olsun. Bir video çekeriz, güzel olur. Burada Starbucks Coffee var. Şöyle güzel çekeyim. Şurada 5M yazıyor. Alaçatı var bir de. Alaçatı muhallebicisi. Overrated mekan. Gidilmez. Bir de bir sürü kahveci var sanki. Kafe caddesinde böyle bir yerdeymişiz gibi. Anlarsınız ya. Evet, içeri girmiş bulunmaktayız. Şurada Starbucks var bir tane. Buraya ha, mekan da varmış yanında. Starbucks hoş mekan. 5 Migros şu an karşımızda. Oraya girince bir devam edeceğiz arkadaşlar. Beklemede kalın şu an. Arkadaşlar devasa Migros'a girdik. Gerçekten devasa. Arkada pet food var şey. Hayvan maması, evcil hayvan maması var. Oraya bakacağız şimdi. Niye bakacağız bilmiyorum. Bize mavi bir tane bir şey alırız. Mavi fotoğrafını koyacağım buraya hemen arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar iki kitabı buldum arkadaşlar. Bunu alacağım bir tane. Çünkü aynı ben lan. Arkadaşlar şu anda anneme anneler günü hediyesi almaya geldim. Annemin haberi yok aslında, arkamda o da ama bilmiyor. Birazcık annem olduğu için. Bugün cumartesi, yarın pazar. Pazar günü anneler günü 13 Mayıs olması lazım. Şu anda mutfak gereçlerine geldik. Burada bir şeyler var. Bakacağız, alacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar buradan Maviş'e yem almaya geldim. Ama sonu hatırladım ki Maviş kuş değil. Maviş bir aile bireyi, bir kardeşim. O yüzden iki tane çift var, sonra söyleyeceğim. Yani arkadaşlar az önce bedava numune yerinden şöyle bir tane Meksika fasulyesili ton balıklı bir şey aldım. Dardanel'in. Burada teşekkür. Lego yerine geldik şu anda. Teşekkür ediyoruz ben Dardanel'e. Videomuza <laughs> sponsor oldukları için. Lego yerine bayağı bakacağım. Çünkü Legolar... Ama güzel bir şey yokmuş galiba, aynen. Güzel bir şey yok burada abi. Nerf'e bakacağız. Minecraft şeyleri var ama aptalca şeyler hepsi. Evet, Nerf'te de güzel bir şey yokmuş. Göstereyim. Gördüğünüz gibi Nerf'te de güzel bir şey yok arkadaşlar. Saçma sapan. Yani özellikle Nerf'ün bu kadar düşmesi beni çok üzüyor. Şu anda buradan içecek bölümüne, birazdan yemek bölümüne geleceğiz. Orada bayağı video çekeriz artık. Bu arada unutmadan söyleyeyim, bunun tadına bakacağım şimdi. Belki alırım. Çünkü bunları hep merak ediyordum. İndirimliymiş şu an. 56 liraya denk geliyormuş. Abla öyle söyledi. 56,5'a. Yani bence <sighs> Meksika fasulyesi güzel değil ama ya. Bence güzel bir şey abi. Dışarıda acıkırsın. 56 liraya, 70 liraya güzel bir yemek. Ama bunu yiyeceğine, ama şunu yiyeceğine bir tavuk dürüm yiyorum daha iyi. Tavuk döner yiyorum. Onlar da aynı fiyat zaten.
Bayağı iyiymiş. Yalan yok. Ama alır mıyım bilmiyorum. Yani şunlar gibi arkadaşlar. Ya bunlar saçma geliyor bana. Yani şunlar alacağına bak, ciddiyim abi. Bunlar yaşamda ev yapın bak. Bunlar değil lan aslında. Buldum. Yani bunlar o kadar da güzel şeyler değil abi bence. Biraz saçma. Ha tabii güzel mi? Güzel, yalan yok. Ama yani biraz fazla pahalı bence. O kadar da güzel değil. Arkadaşlar bir şey fark ettim. 5M Migros'larla normal Migros'ların tek farkı buradaki ürünlerin daha fazla olması değil. Çeşitlerin daha fazla olması, sadece daha fazla olmaları. Yani aynı üründen 5 tane yok, 15 tane var. 3 kat fazla raf kapladığı için 3 kat fazla büyümüş gibi gözüküyor. Burada 5 tane fazla olduğu için 5M oluyor. Yani saçma bir şey. Sos yerine geliyorum. A101 sosun aynısı var. A101'deki sosların aynısı var. Saçma bir şey. Gereksiz pahalı. Şu anda içki yerine geldik. Burada 2 bira bir şarap alıp gömeceğiz şimdi içeride. Anlarsın ya Müco. Bir abla bana bak, inşallah bir şey olmaz ama. Yani içki çeşitliliği de az. Şaraplar burada, viskiler. En başta da tam. Şöyle yanımızdaymış. Pahalı bence ya. Gereksiz pahalı arkadaşlar. Yani bu tarz şeyler gereksiz pahalı içkiler ama tekerler daha pahalı gerçi, o da var. İçecek alacağım şimdi bir tane, gömeceğim bunu orada ben. Lezzetli bro. Arkadaşlar şu anda unlu mamuller bölümüne geldik. Arkamda şöyle. Burası çok güzel fırın kokuyor ve canım çekti ama almayacağız tabii ki de çünkü pahalı. Ya aslında pahalı değil. Bunlar uygun şeyler. Bunlar güzel şeyler ama gereksiz pahalı. Burada bayağı bir şey varmış. Şu anda bakın bir şeyler alalım şurada. Arkadaşlar ana yemek ama ev yemeği ve de pide tarzı bölümler vardı. Pizza mizza var ama yani gerçi o kadar güzel gözükmüyorlardı. Hazır zaten sonuçta çoğu. Hepsi dondurulmuş ürünler. Burada çözüp fırında hepsi atıyorlar abi, pahalı. Şu an meze yerinden geçiyorum. Meze alacağım büyük ihtimal. Çünkü Haydar'ı çekiyor canım birader. Bir de belki küşleme, ha, aynen. Küşleme aynen. Yani şu an dondurmuş ürüne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Etli şarküteriye falan. Ayrıca balık var. Balık da güzel bir şey bence. Somon alalım. Arkadaşlar sonunda aradığım o otantik garip şeyler satan yani buldum. Burada Japon onigirileri var. Onlar taze değil. Alınmaz o yüzden. Aynı zamanda Kaliforniya ton balıklı ve somon teriyaki var. Burada balık yumurtası havyar var. Bir de somon balık yumurtası olması lazım bunlar, kırmızılı. Balık ezmesi, bir de bir şey daha vardı burada, şu. Tarama. Bilmiyorum ne oldu, bir şey vardı. Biraz pahalı bu arada. Güzel değil gözükmüyor. Burada kurutulmuş şeyler var. Ançüez olması lazım. Sazan balığıymış pardon. Yine yengeç sürümü falan var burada. Yukarıda özel etler var. Kopya mesela İtalyan yemeği, şey İtalyan eti. Salami var. İtalyanlar şey. Kampanyada bir şey varmış burada aynı zamanda. Bu domuz olması lazım. Aynen domuz ürünü yazıyor burada. Ha hepsi domuzmuş lan. Iy gidelim. Oha bacon var. Arkadaşlar bacon buldum ama domuz yerinde bunlar. Alınmaz.
Ben domuz yemem aga ya, ben Müslüman. Az önce bir tane abla beni fena darladı şurada. Domuz ürünleri orada yani. Yani domuz satıyorlar. Bir de bana piliç füme füme bir şeyler diyor arkadaşlar. Belli domuz satacağı bana. Ben de dedim ki ben Müslümanım kardeşim. Git lan. Git lan. Git lan. Yok bunlar Recep İvedik tarzı. Yani benim. Şimdi mozzarella peyniri almaya geldik de mozzarella peynirini bulamıyorum. Gouda falan var. Direkt suda mozzarella alacağım da bulabilsem alacağım yani inşallah. Yani şu cheese platterlerden buldum şurada. Çok pahalı onlar. Böyle roast beef falan var bunun içinde de. Sen kuru et bakayım ne kadar bu nasıl bir şey. Şunu alın arkadaşlar. Yani bir dakika. Yani peynir ve et. Bence kaliteli değil. Kaliteli olabilir tabii de pahalı abi. 260 lira şunlar. Peynir ve şey. Bunlar yurt dışında 215 dolara yiyebilirsiniz pardon. 215 liraya mal ediyorlar. Burada sonra 5000 dolara satıyorlar abi. Çok saçma bir şey ya. Burada bir sürü peynir var. Danish Blue falan var. Buida falan var. Camembert var şurada bakın. Brie peyniri var. Güzel pahalı ama güzel. Arada mozzarella'yı buldum burada. Suda top mozzarella bunlardan 60 liraymış. Bir tane alacağım. Tam büyük 125 gram olması lazım. Aynen 125 gram. Güzel büyük ama yani sonuçta mozzarella peyniri o kadar da kaliteli peynir değil. Bunu alacağım, evde güzel bir şeyler yaparım bundan ama şimdi kullanmayacağım. Pizza yaparım ilk evde. Tamam, devam edelim sonra. Arkadaşlar burada da ızgara tavuk pesto sandviç ve özel sandviçler var. Gurme. Ton balıklı bunları almayın bu arada, bunlar güzel değil. Başka tortellinilerden var. Peynir olanlardan. Bir de hazır yemekler var. Oraya geçeceğiz şimdi. Türkiye'nin en büyük olmayan Migros'u için bile kalitesiz yerler, mekanlar, şeyler, ürünler. Baktım arkadaşlar birazcık. Yani göstereyim hemen. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Burada köri soslu tavuk fusilli makarna var. İşte hazır, ya bunların hepsi hazır yemekler ve kalitesiz yemekler gözüküyor. Burada atom varmış, alınmaz o. Ya bunlar kalitesiz. Resmen insan haklarına karşı şey. Burada bir sürü baharat var. Baharat alacağım şimdi. Umarım burada sarımsak tozu güzeldir. Mesela baharat mekanı çok güzel. İçerisi çok güzel kokuyor ama çok pahalılar. Yani sarımsağı bulmam 75 lira yazıyor. 75 lira sarımsağı verirse annem beni gebertir, sarımsağı çevirir. O yüzden almayacağız onlardan bir tane. Şimdi dondurmuş ürünlere doğru gidiyoruz. Burada bakacağız bir şeyler bulabilecek miyiz? İnşallah buluruz biraderler. Ya arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Baktım dondurmuş ürünlere. Ya file markette şöyle bir durum var. File markette bir sürü dondurmuş ürün var. Ve hepsi garip garip şeyler. Mesela bir tane corn dog falan vardı. Ya garip garip şeyler var aslında. Pizzalar falan da güzel gözüküyor. Ama burası nedense kalitesiz ve hepsi süper fresh tarzı. Klasik berbat Türk markalarını sattığı ürünler. Şimdi pizza yiyeceğim galiba bir tane, bakacağım. Canım çekti şimdi bayağı. Abi hazır yıkanmış göbek salata falan satıyorlar. Çok saçma. Yani çok pahalı bir de üstüne. Ha, 35 lira falan vereceğim. Ben bir tane tam marul alırım.
Bunlar hazır salata galiba. Ama yani değmez abi, çok pahalı ya. Yıkanmış yaprak marulu falan var burada. Bir sürü şey var. Şurada biberiye falan var. Bunlar güzel aslında ama yani alınmaz abi. Gerçekten alınmaz bunlar ya. Mesela shiitake mantarı var burada güzel. Shiitake mantarı. Kremini mantarı var. Burada isteyen mantarlar da var. Şu ızgara mantarı aslında alınıyor ama mangal yaparsanız güzel gidiyor. Havuçlar havuçlar bunlar pahalı ve bunlar hepsi paketli arkadaşlar. Yani dondurulmuş büyük ihtimal. Taze patates ama taze patates falan değil göstereyim. Alınmaz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin en büyük olan Migros'u tamamen hayal kırıklığıydı. Mozzarella'yı da bıraktım, çok sıra var şu an. Buradan nasıl çıkacağız biz? Ben çıkış yokmuş. Evet, çıktım şu anda eve. Marmara Park'a geçeceğim buradan. Oradaki Carrefour'a bakacağız. Orası en azından daha küçük, daha kaliteli şeyler satıyor. Büyük bir hayal kırıklığı ne yazık ki. Burası çıkış mı oluyor? Evet, çıkış oluyor. Orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar Türkiye'nin ortalamasından büyük olan bir Carrefour'a girmiş bulunmaktayız. Marmara Park'ın yanındaki Carrefour'dayız. Anneme aynen günü hediyesini buradan alacağım. Çünkü Migros'tan almayı unuttum. Ve çok sıra vardı. Umarım güzel bir tane fincan takım almayı düşünüyorum. Çünkü annem kahve çok seviyor. Türk kahvesini. Güzel bir şey bulamazsam da güzel bir şey bulurum. Bu umarım diyorum. Bu arabayı aldım, çaldım gizlice. Ne bakın insanlar, ne gerizekalılar ya. Bizim şöyle buradan selam söylüyorum. İyi günler. Evet, burada dünya tatları yazan yere geldik. Burada gerçekten Amerika'da satılan şeyler var mı? Var. Mesela burada bilmiyorum abi, saçma sapan şeyler var burada. Asya mutfağı yazmışlar. Indomie noodle var. Sana çekmem ayıp olmasın. Şeyler güzel. Şu salatalıklar falan bunlar Meksika mutfağı. Bunlar şey değil, Amerikan değil. Acaba burası Avrupa mutfağıymış zaten. Ha bak şu garip garip şeylerden var. Aa, mikro dalgada olan şeyden var lan. Patlıcısından var. Evet, normalde Asya mutfağında bayağı bir şeyler olur. Böyle garip garip isimli isimli şeyler olur. Ama burada hiçbir şey yok nedense. Bugün öyle denk geldik herhalde. Şu mini oyalardan var. Bunlar güzel aslında ama çok pahalı abi. 100 lira verilmez şu minnacık şey ya. Pahalı bence. Aynen, mücahit olmamız gerekiyor aslında. Burada bir şeyler buldum. Dediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Krema tartufata var. Trüf mantarıyla salsa yapmışlar mesela. Jalfrezi var. Salsa da yine. Soya sosları falan var burada garip bakın bir sürü. Onun dışında hardal mesela. Bunlar hepsi hardal bunların hepsi. Sriracha meyvesi, ginger. Ginger değil, ben zencefil olması lazım. Şurada kapari meyvesi var. Bunun turşusu güzel oluyor aslında ama hiç yemem daha doğrusu. Doğru düzgün yiyorum daha doğrusu. Hazır noodle'lar var, bunlar güzel. Mesela kırmızı soya fasulyesi var burada. Bayağı bir şey var yani. Migros'a göre kıyasla çok daha iyi bence burası arkadaşlar. Şurada da garip garip değil, yeşil köri ezmesi falan var. Soslar yine.
Öyle. Bu arada arabayı bıraktım. Çünkü <laughs> bir şey almayacağım zaten, belli oldu. Güzel bir şey bulamadım. Ben de bıraktım arabayı orada bir yere hemen. Gizli saklarım arkadaşlar, çıkışta alırız. Arkadaşlar burada da hazır yemekler bölümü var. Bence burası daha güzel çünkü burada salata falan güzel güzel duruyor. Şurada bir salata var. Mezeler de var aynı şekilde. Ana yemeklere bakacaktım, çok sıra var. O yüzden girmek istemem o sırada. İnsan rahatsız etmiyor, çıkalım çünkü. Ufak bir video çekeyim şurada hemen. Bulgur pilavı, pirinç pilavı ve özbek pilavı var. Tandır var ve köri sos tavuk falan var. Güzel bir kuzu köftesi var. Yine hazır ekmek var. Tavuklar sanırım kurban kebabı oluyor. Mantı falan var. Izgara köfte var. Yine tavuklar, kadın köfte falan bir sürü şey var burada. Ispanak var, ıspanak yenmez. Buranın fiyatlarına hiç bakmadım. Buranın mutfağı şuradan göstereyim çaktırmadan 2 saniye. Mutfağı göstermiyorum çünkü yasak dediler. Ama gerçekten güzel duruyor mutfakları. Temiz duruyor. Buradan yiyebilirsiniz. En azından Migros'a kıyasla daha güzel. Alınmaya gücüm yok. Ve yine hayvan gibi ekmek kokuyor. Burası canım çekti bayağı. Buradan da bir şey almadık. Annem bir şey almadı. Vallahi kusura bakmasın annem artık. Adam akıllı bir şey yok buralarda. Şu anda Marmara Park'a doğru geçiyorum. Orada Madame Coco'dan bir şeyler bakacağım. Güzel fincan bulursam alacağım, yoksa artık bilmiyorum. Yani güzel bir şey bulamıyorum. Anneme hitap eden bir şey hiç bulamıyorum. Çok saçma şeyler. Türkiye'nin en büyük olmayan Migros tam bir hayal kırıklığıydı. Türkiye'nin ortalama Carrefour'da idare ederdim. <laughs> Ve Beylikdüzü'nün en saçma Marmara Parkı da arkamda kalıyor şu anda arkadaşlar. Eve gidiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. File Market'te görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.